Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beş Ağustos iki bin yirmi şans topu tahminlerime birlikte olacağım. Kanalımıza hala abone olmayanlar abone olursa çok seviniriz. Hepinize abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bildiğiniz üzere şans topunda artık kolon ücreti iki T L. Yeni dönemde şans topu ve şans oyunlarına kolonlarına zam geldi. Ayrıca sıfır artı bir bilen de ikramiye kazanabilecek bu haftadan itibaren ve yine sistemde oynayabiliyorsunuz dileyenler beş numaradan fazla da işaretleyebiliyor veya alt kısımda da yine birden fazla sayı işaretleyebiliyorsunuz. Ama tabi yatıracağınız tutar da yükseliyor. Bizi aynı zamanda Instagram sayfamızdan da takip edebilir ve buradan yazabilirsiniz. Birleşik olarak on numara tahminler yazdığınızda çıkıyoruz. Mümkün olduğunca elimizden geldiğince Instagram'dan cevap vermeye çalışıyorum. Çekiliş sonuçlarını da canlı izlemek isteyenler milli piyango online nokta com adresinden çekilişleri canlı izleyebilirler. Aynı zamanda YouTube'da Piri, Milli Piyango T V kanalından da çekilişleri canlı olarak buradan YouTube'dan izleyebilirsiniz değerli arkadaşlar. beş Ağustos iki bin yirmi şans topu tahminlerime geçtiğimde benim bu hafta beklediğim sayılar bu şekilde: bir, üç, dört, yedi, dokuz, on, on dokuz, yirmi üç, yirmi iki, yirmi yedi, otuz ve otuz üç. Benim tahminlerim bu hafta bu sayılar. Ama tabi son üç videomda belirttiğim gibi yeni bir dönem başladı şans oyunlarında. O yüzden fazla yüklenmeyiniz. Çekilen topların makine değişti, dijital makineye dönüldü. Biz tahminlerimizi verirken eski istatistiklere bakarak bu sayıları çıkardım ben. Yine bu sayılardan da gelebilir. Belki de hiç bu sayılardan gelmeyebilir.
Daha sağlıklı tahminlerde bulunmak için dört beş hafta sonuçların çıkması gerekiyor. Bildiğiniz üzere sayısal loto çılgın sayısal loto oldu. doksan sayıya yükseldi. Bilmek çok zorlaştı. Benim sizlere tavsiyem şans oyunları içinde en avantajlısı on numara. Ama on numara oynamak için bile fazla yüklenmeyin. Biraz sonuçlar çıksın. Eğlencelik beş liralık on liralık kuponlar yapın şimdilik. İnşallah yeni dönemde de iyi sonuçlar elde edeceğiz. Evet, bildiğiniz üzere şans topunda bir de beş artı bir kısım var. Benim bu hafta artı olarak beklediğim artı yedi ya da beş gelebilir diye ben düşünüyorum. Gelmezse de on iki, altı ya da on birden biri gelir diye düşünüyorum. Buraya bir de son olarak artı ikiye ekledim ama bunu önermiyorum sizlere. Çünkü neredeyse bir sene olmuş artı iki gelmeyeli. Herhalde bu haftada gelmeyecektir. Şimdi bu sayılardan sizler için örnek kolonlar oluşturdum. O kolonlara hep birlikte göz atalım. Kolonlarıma bakmadan önce son olarak sizlere vermiş olduğum bu sayılardan benim bu haftaki bankolarım bir ve dört sayısı. bir ya da dördün ben bu hafta gelebileceğini daha çok düşünüyorum. Notunuzu bu şekilde alabilirsiniz. Örnek kolonlarımıza baktığımızda sizler için hazırladığım kolonlar: birinci kolonum bir, dört, on, yirmi üç, yirmi yedi ve artı yedi. İkinci kolonum üç, dokuz, on dokuz, yirmi iki, otuz ve artı beş. Üçüncü kolonum bir, yedi, on, on dokuz, yirmi üç ve artı on iki. Dördüncü kolonum dört, on dokuz, yirmi iki, yirmi üç, otuz üç ve artı altı.
Beşinci kolonum bir, dokuz, on, yirmi yedi, otuz ve artı on bir. Sizler de bu sayılardan karıştırıp oynayabilirsiniz. Hepinize ben bol şanslar diliyorum. Kanalıma abone olmayanlar abone olursa çok sevinirim. Bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız.